Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 10. sınıflar Peygamberimizin Hayatı yeni ders kitabımızın 1. ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımızda bu dersimizin ve diğer 10. sınıflarınızın tüm derslerinin konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Birinci sorumuza başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda İslam öncesi Mekke ve Taif'in karşılaştırılması diye bir sorumuz var. Önce onu okuyacağız, ardından da cevapları vereceğiz. Okuyalım. Bakın, Mekke ile Taif dedik. Şurası Mekke, burası Taif. Mekke'de Hicaz bölgesinin batısındadır diyor. Taif'te Hicaz bölgesinin doğusundadır. Bu nedir? İki bölgenin coğrafi konumu. Bakın, bu taraf doğu, bu taraf batı. Sıcak çöl iklimine sahiptir. Yazlar sıcak, kışlar ılımandır. Bakın, iklimleri de demek ki Mekke'ninki çöl iklimi var. Yazlar sıcak, kışlar ılıman. Taif'te ise serin bir iklime sahiptir. Kışlar çok sert ve soğuk, yazlar ılımandır. Ticaret ve ekonomik faaliyetlere bakalım. Kervan yollarının üzerinde bulunan nemli ticaret merkezidir. Panayırlar ekonomik yaşamı canlı tutar. Neresi bu? Mekke. Peki Taif'te nasılmış ticari ekonomik durum? Sınırlı ticaret faaliyetlerine ve tarıma dayalı bir ekonomisi vardır. Tarım özellikle meyve yetiştiriciliği önemli bir yer tutar Taif'te. Toplumsal yapı ise çeşitli kabilelerin bir arada yaşadığı bir şehir olup hiyerarşi ve kabile savaşları ön plandadır. Kureyş kabilesi hakimdi. Taif'te ise kabileler arası ilişkiler güçlü, sosyal dayanışma ön planda, Sakif kabilesi hakimdir. Dini hayatsa çok tanrılı bir inanç sistemine sahiptir. Kabe putların bulunduğu bir ibadet yeridir. Taif'te ise çok tanrılı bir inanç sistemi var. Aynı putperestlik burada da var. Yerel tapınaklarda çeşitli tanrılara ibadet ediliyor. Peki edebiyat nasıl? Şairlerin ve edebiyatçıların buluşma noktası Mekke. Edebiyat ve şiir geleneği Mekke'de olduğu kadar köklü değildir Taif'te. Su kaynakları ise kuyular ve kanallarda oluşan sınırlı su kaynakları var Mekke'de. Zemzem suyu gibi. Bol yağmurlar ve akarsular ile zengin su kaynakları vardır Taif'te. Son olarak ticarete bakalım. Baharat, kumaş ve değerli taşlar ticaret malzemesi iken Taif'te meyve, sebze ve tarımsal ürünler ticaret malzemesi olarak bize gösteriliyor. Peki devam edecek olursak şimdi sorularımıza geçiyoruz. Burada diyor ki sorularımızda Birinci sorumuz. Taif Mekke'den daha sıcak bir iklime sahiptir ve yazlar oldukça sıcak, kışlar ılıktır geçiyor. Halbuki Taif tam bunun tersiydi. Dolayısıyla buraya çarpı koyacağız. Çünkü doğru değil burası. Şöyle. Kabe çok tanrılı inanç sisteminin merkezi konumundadır. Evet, burası doğru. Şu şekilde. Taif'te Mekke'den daha çok panayır, festival ve ticari etkinlikler düzenleniyor. Halbuki Mekke'de bu daha fazlaydı. Dolayısıyla burasına çarpıyı koyuyoruz. Sakif Mekke toplumuna hakim bir kabiledir. Halbuki Sakifler neydi? Taif'e hakimdiler. Taif'in coğrafi yapısı tarım faaliyetlerini olumsuz yönde etkilemiştir. Tam tersine orası Mekke'nin sayfiyesiydi. Çünkü ikliminden dolayı meyve sebze üretimi fazlaydı. Mekke'deki edebi faaliyetler bölgedeki kültürel birikimin zenginliğidir. Bu doğru sevgili arkadaşlar. Çünkü orada hem panayırlar hem şiir, şairler meşhurdu. Taif'in tarımsal zenginliği şehrin ekonomisinin gücünü arttırmıştır. Değil mi? Bu da doğru idi. Peki Mekke ticaret yolları üzerindeki konumu nedeniyle Taif'ten daha gelişmiş bir şehirdir. Çünkü ticaretin merkezi ve yolların güzergahı üzerindeydi. Taiflilerin inancının temeli tevhid dinidir. Halbuki orada putperestlik vardı ve kabilelerin her birinin ayrı ayrı putları vardı. Peki Mekke ve Taif'teki ticaret ürünleri benzer çeşitliliğe sahiptir. Hayır, meyve sebze daha çok Taif'te, Mekke'de baharatlar vardı. Taifler tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlarken Mekkeliler daha çok ticaretle uğraşmışlardır. Burasına doğru diyeceğiz. Tik atalım. Taif'in Mekke ile güçlü bir ilişkisi vardır. Değil mi? Ticaret, alışveriş yapıyorlar. Bizim Antalya ile İstanbul gibi düşünün. Ürettiklerini götürüp orada satıyorlar. Mekke'deki sosyal yapı tek bir kabileden oluşmuştur. Çeşitli kabilelerden meydana gelmiştir dememiz lazımdı. Evet sevgili arkadaşlar, böylece birinci sorumuzun cevabını da tamamlamış olduk. Doğru ve yanlış şeklinde. İkinci sorumuzda efendim, Taif'in coğrafi konumu ve iklimi şehri nasıl etkilemiştir? Aslında kısmen yukarıda değindik. Taif bereketli topraklara sahip, bol su kaynakları var. O yüzden suyun ve toprağın verimli olması, suyun çok olması tarımsal faaliyetleri ön plana çıkıyor. Dolayısıyla Taif'te üzüm yetiştiriliyor, zeytin yetiştiriliyor.
Mekkelilerin de burada üzüm bağları var. Yani yazlık gibi düşünün. Sayfiye diyorlar ya, yazlıkları var diyelim. Mekkeliler Taif'ten Suriye, Mezopotamya, Horasan'a uzanan işte bu güzergahta zeytinyağı ve kuru üzüm ticareti yapıyorlar. Şimdi Mekke'de tarım yok, hayvancılık yok, ticaret var. İşte zeytinyağı, kuru üzümü satıyorlar. Bal üretiminin yoğun bir şekilde yapıldığı Taif'te o dönemde dericilik konusunda da önemli gelişmeler yaşanıyor. Lider bir şehir oluyor Taif dericilikte. Üretimin bolluğu sayesinde Ukaz gibi yakın bölgelerde biliyorsunuz panayırlar kuruluyordu. Hac yolculukları ve panayırlar işte bu şehrin ticari canlılığını daha da arttırmış oluyor. Toparlayacak olursak Taif'in arazilerinin verimliliği, ticaret yolu üzerinde olması sebebiyle zaman zaman zenginlikte Mekke ile yarışabilecek seviyeye gelmiştir. İşte tüm rekabete rağmen bu iki şehir arasında her zaman da yine sıkı ilişkiler olmuştur. Çünkü birbirlerine ihtiyacı vardır her zaman. Üçüncü sorumuzda ise Hazreti Peygamber'in tebliğ faaliyetlerini Mekke şehrinin yanı sıra Taif'te de yapmak istemesinin temel sebepleri. Biliyorsunuz Peygamberimiz 610 yılında Mekke'de peygamber oldu. Önce dini Mekkelilere anlattı ancak Mekkelilerin yoğun tepkisiyle karşılaştı. Öncelikle zayıflar, köleler, kadınlar ve Peygamberimiz arkadaşları Müslüman oldu. Geriye kalan onlar zulmettiler, boykot yaptılar. İşte Peygamber Efendimiz müşriklerin bu zulmünün artması üzerine Müslümanları korumak için çözüm yolları aradı. İslam dinini daha farklı yerlere anlatmak için Zeyd bin Harise ile yardımcısıyla Taif'e gitmeye karar veriyor. Taif'te ilk olarak şehrin önemli kabilelerinden tabii ki Sakiflerle görüşüyor. Onların liderleriyle görüşüyor. Bu kişiler Amr bin Umeyr'in üç oğlu Abdiyalil, Mesud ve Habib. Peygamberimiz İslam'ın esaslarını anlatarak onlara Allah'ın birliğine, tevhid inancına yani putlara tapmayın diyor. Kendi peygamberliğine, son peygamber olduğunu inanın diyor. Ancak Sakif kabilesinin reisleri, liderleri böyle bir durumu olduğu zaman tabii ki menfaatlerinin gideceğini, liderliklerinin gideceğini, tüm hayatlarının alt üst olacağını düşünerek Kureyşlerle olan özellikle Mekke'nin o müşrik, Müslüman olmayan Ebu Leheb, Ebu Cehil gibi ticari bağlarının, Mekke'deki siyasi konumlarının yok olacağını düşünerek Peygamberimizin bu davetini reddetmişler ve Müslüman olmamışlardır. İşte Sakif liderlerinden gelen bu olumsuz cevap Peygamberimizi asla ümitsizliğe düşürmemiştir. O yine tebliğ görevine devam etmiştir. Çünkü Allah ona bir görev vermiştir. İslam'ın çağrısını Taif şehrinin diğer ileri gelenlerine bildirmiştir ki bir aydan fazla kaldığı rivayet edilir Taif'te. Onlar da Sakif reisleri gibi Peygamberimizin çağrısına olumlu karşılık vermiyorlar. Hatta Peygamberimizi üzecek ifadeler kullanıyorlar. Hatta Taif'in gençlerine Peygamberimizi ve Zeyd'i taşlatarak Taif'ten kovuyorlar.
Taif'in siyasi ve dini yapısı Hz. Muhammed'in tebliğ sürecini nasıl etkilemiştir diye diğer sorumuz geldi. Evet, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Taif'te karşılaştığı bu şiddetli tepkiler yüzünden şehri terk etti. Hatta terk etmek zorunda kaldı ve Mekke'ye dönmek istedi. Fakat dönemin siyasi ve sosyal koşulları nedeniyle şehre doğrudan girememiştir. Çünkü o zamanki anlayışa göre bir eman alması gerekiyordu. Yani birinin ona kefil olması. O zamanki Mekke'deki geleneğe göre peygambere birinin eman vermesi gerekiyordu. Mutim bin Adi bu emanı vererek peygamberimizin tekrar Mekke'ye girmesini sağladı. Peygamberimiz Mekke'ye girdikten sonra İslam'ı yayma çalışmalarına kaldığı yerden devam etti. Peygamberimizin Taif'teki tutumu işte peygamberimizin ne kadar sabırlı olduğunu, metanet sahibi olduğu, dayandığını ve azimli olduğunu bize gösteriyor. Karşılaştığı tüm zorluklara rağmen erdemli kişiliği sayesinde mücadelesine devam ediyor. İşte bu örnek kişiliği İslam'ın yayılması çok etkili oluyor ki 23 yılda Arabistan Yarımadası'na büyük bir devrim yaparak cahiliye yerine sahabe toplumunu, putların yerine tevhid inancını getirmeyi başarıyor. Beşinci sorumuz, Hz. Muhammed Taif'te yaşadıklarını Mekkelilerin duymasını niçin istememiştir? Şimdi Taifler kabul etmiyor. Bir ay boyunca uğraşıyor Peygamberimiz. Kabul etmedikleri gibi taşlayarak, kovarak Peygamberimizi ve Zeyd'i Taif'ten çıkarıyorlar ve tekrar Mekke'ye dönmesi gerekiyor. İşte Peygamber Efendimiz Taiflerin İslam davetine tepkilerini Mekkeli müşriklerin duymasını tabii ki istemiyor. Çünkü Mekkeli müşrikler Taiflerin İslam'ı kabul etmediklerini öğrendiklerinde Müslümanlara yönelik baskılarını artıracaklardı. Ya Muhammed bak onlar da sana inanmadılar. Demek ki sen yanlış yoldasın. Sana kimse inanmayacak. Sana inananları da işte boykotla, zulümle, öldürmekle tehdit edebilirlerdi. Ancak Taifler bu tepkilerini Mekkeli müşriklere tabii ki bildiriyorlar. Herkes telefonlarını alıyor, mesaj atıyorlar. Muhammed geldi, biz onu kabul etmedik diye. Tabii o günün şartlarında. Bu durum Taif halkını da kışkırtıyorlar. Taif halkı Hazreti Peygamber'i taşlıyor, şehirlerini terk etmeye zorluyor. Zeyd bin Harise yardımcısı da canını hiçe sayarak işte atılan o taşlardan Peygamber Efendimiz'i korumaya çalışmış fakat ikisi de ciddi şekilde yaralanarak bir bağa sığınıyorlar. Altıncı sorumuz, Taifler için Hudeybiye Antlaşması'nın önemi nedir? Biliyorsunuz Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye 622'de hicret ettikten sonra sırasıyla Bedir, Uhud, Hendek savaşları 3 büyük savaş yapılıyor. Ancak savaşlarda Müslümanları ve Peygamberimizi yenemeyen müşrikler 628 yılında Hudeybiye Antlaşması'yla Mekkeli Müslümanların, göç eden Müslümanların Medine'deki varlığını artık kabul etmek zorunda kalıyorlar. Bu siyasi bir zaferdir Peygamberimiz için. Peki Taifler için önemi ne? Hudeybiye Antlaşması'nın Taif şehri ve Sakif kabilesinin önemi çok büyük. Yöneticileri Sakif kabilesi.
Çünkü Taifler Hendek Savaşı'ndan sonra Müslümanların ticaret yollarını ele geçirmesi ve İslam'ın Arap Yarımadası'na hızla yayılmasından olumsuz etkileniyorlar. Hani zamanında Müslüman olmamışlardı ya, yavaş yavaş Müslümanlar etkisi artınca Taifliler tabii ki menfaatleri gidiyor. Bundan dolayı anlaşmaya Taiflerle ilgili bir madde de yazılıyor. Barış ortamında Taifli Müslümanların sayısı artıyor. Ebu Basir, Utbe bin Esid bin Cariye gibi birçok Sakifli bu dönemde Müslüman oluyor ve Medine'ye sığınıyorlar ama Taif'in geneli hala Müslüman değil. Diğer sorumuzla devam edelim sevgili arkadaşlar. Taiflerin Müslümanlığı kabul etmek için öne sürdükleri şartlar karşısında Hazreti Peygamber nasıl davranmıştır? Şimdi Taifler biraz ukala bana göre, yani o zamanki tarihi okuduğumuz zaman böyle olmaz, bu kadar da olmaz dedirtecek bir Taif halkı var. Bunun nedeni de işte Taif'in zengin olması, topraklarının verimli olması, hiçbir şeye ihtiyaçlarının olmaması gibi nedenler öne sürülüyor. Taif heyeti Peygamberimize gelip Müslüman olabiliriz ya Muhammed, İslam'ı kabul ederiz. Ancak diyorlar bazı şartlarımız var. Nedir efendim? Taif'in kutsal bölge ilan edilmesi. Oh ne ala. Bunu zamanında sizin atanız Ebrehe de istemişti. Değil mi? Sana'ya bir kilise yaptırmıştı. Artık Kabe'ye herkes oraya gelsin demişti. Şimdi bir yerin kutsal bölge ilan edilmesi Peygamberimiz elinde değil ki. Allah onu Beytullah olarak bizlere vermiştir Kabe'yi. Lat'a dokunmayın diyorlar. Lat kim? Lat, Menat, Uzza. En büyük putlardan birisi. Taif'in putu işte. Yani biz putumuza inanmaya devam ederiz. Ona dokunulmayacak. Başka efendim? Namaz kılmazık biz. Niye? Ya beş vakit biz namaz nasıl kılalım? Zekat da vermeyiz. Niye? Enayimiz canım, biz çalışıyoruz da fakirlere verelim. İçki içmeye yine devam ederiz. Çünkü büyük üzüm bağlarımız var. Oradan güzel güzel içkiler yapıyoruz. Biz sarhoşluğu seviyoruz. İçeceğiz arkadaş. Ve zina. Zaten kadınların herhangi bir değeri yok. Meta olarak, bir mal olarak maalesef alınıp satılıyor o zamanlar. Kadınlar değerini İslam'la bulmuştur. Cennet annelerin ayakları altında demişti Peygamberimiz. Zinaya da yapmaya devam ederiz. Ve biz savaşmazuk, cihat da etmezük. Ya askerlikten muaf olacağız. Şimdi böyle şartlarla Peygamberimize gelip bunlar kabul ederse Müslüman oluruz. Yani İslam'ı boz bizim için. Bizi orada ayrıcalıklı kıl. Yani Mekkeli müşriklerin aslında hani demişlerdi ya, bir yıl biz senin Tanrına ibadet edelim, bir yılda sen bize. Şimdi heyet peygamberimizin siyasi otoritesine teslim olunacağını ama dini sorumluluklarını yerine getirilemeyeceğini bildiriyor. Peygamberimiz heyetin isteklerini tabii ki sükunette dinliyor. Tabii üzülerek dinliyor ama şartları kabul ediyor mu? Asla. İslam birdir, bellidir. Allah kurallarını koymuştur. Hiç kimse onu değiştiremez.
Onlara namazın Allah'ın emri olduğunu, kılmaları gerektiğini, içki içmenin haram olduğunu, zinanın haram olduğunu bunları söylüyor Peygamberimiz. Peki bunlar yapmazsa kişi dinden çıkar mı? Yapmazsa çıkmaz. Ama bunların haramlığını, helalliğini, farzını kabul ederse zaten Müslüman olur. Peygamberimiz sizden öşür alınmasın. Öşür toprak vergisi. Yani o zamanlar üretilen malların onda bir ya da 21'de bir oranında zekatının alınması demektir. Tamam diyor, sizden öşür alınmasın. Zengin olmalarına rağmen bakın zekat vermek istemiyorlar. Cihada da çağrılmayın. Tamam diyorlar, zaten istemiyorsanız Allah yolunda savaşamazsınız. Ama diyor rükusuz bir dinde hayır yoktur. Yani namaz kılmadığınız sürece dininizi tam yaşamış olmazsınız diye onları serbest bırakıyor. Karşılıklı görüşmelerden sonra Hazreti Peygamber'in izin verdiği şekliyle anlaşma yapılıyor. Taif halkı İslam çatısı altına giriyor. Her ne kadar Peygamberimiz bazı şeylerde onları serbest bıraksa da zamanla Sakifliler İslam'ı öğreniyorlar, Kur'an'ı okuyorlar, anlıyorlar ve yapmazuk dediklerinin tamamını öğrenip uygulamaya başlıyorlar. Yani namazlarını kılıyorlar, zekatlarını veriyorlar, putlarını kırıyorlar ve tevhid inancına, Allah'a inanıyorlar. 8 ila 10. sorumuzlarda ne var? Tabloda verilen olayları kronolojik olarak sıralayınız maddesi var. Buralara yazacağız hangisi olduğunu. Şimdi sevgili arkadaşlar burada baktığımız zaman Bedir Savaşı, Taif ziyareti, Huneyn Gazvesi, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı ve Heyetler Yılı var. İslam tarihinde önemli olaylar. Sıraladığımız zaman ilk olarak burada Peygamberimizin Taif ziyareti var. Taif ilk başa gelecek. Çünkü Peygamberimiz Mekke'den hemen sonra Taif'te İslam'ı anlatmıştır. Daha sonra 624'te Bedir Savaşı, hicretten 2 yıl sonra. Ardından bir yıl sonra da Uhud Savaşı 625'te Uhud yazacağız. Daha sonra 3. Savaş Hendek. Hani Buh diye kodlamıştık ya, Bedir, Uhud, Hendek diye aklınızda kalsın. Huneyn Gazvesi en son yapılan savaşlardandır. Son olarak da Peygamberimizi çeşitli devletler, kabileler, liderleri gelerek ziyaret ediyorlar. Buna da Heyetler Yılı ismi veriliyor. 9. sorumuz. Taifliler hangi olaydan sonra Müslüman olmuştur peki? Peygamber Efendimiz Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra İslam'ı tebliğ faaliyetlerini hızlandırıyor. Çünkü bir barış ortamı var biliyorsunuz. Hazreti Peygamberle görüşmek için Medine'ye gelen heyetlerin çok olması sebebiyle Hicri 9. yıl, az önceki sorumuza geçen işte Hicri 9. yıla Heyetler Yılı yani Senetül Vüfud adı veriliyor. Taif halkı da hem Malik bin Avf'ın baskılarından kurtulmak hem de kaybettikleri Mekke pazarına tekrar söz sahibi olabilmek için Peygamberimize yani Medine'ye 6 kişilik bir heyet gönderiyor. Görüşmeleri Taif heyeti İslam'ı kabul edeceklerini ancak bir takım şartların olduğunu söylüyor. Ne zaman? İşte Hicri 9. yıl Senetül Vüfud, heyetler yılında.
10. sorumuz, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Taiflerin İslam dinine karşı tutumu nasıl olmuştur? Evet, Peygamberimiz de bizim gibi bir insandı. 571'de doğdu, 610 yılında peygamber oldu ve 632'de de vefat etti. Refikül Ala, Yüce Rabbine ulaştı. Peki Taifler ne düşündü? Peygamberimizin vefatından sonra Arap Yarımadası'ndaki birçok kabile irtidat olayına karıştı. Yani dinden döndüler. Demek ki münafıklarmış. Müslümanlıktan geri çıkıyorlar. Kureyş ve Sakif kabileleri ise İslam'a bağlı kaldılar. Yani Mekke'de bulunan Kureyşlerle Taif'teki Sakifliler Müslümanlığa devam ettiler. Hatta Sakifler İslam'dan dönen bazı kabilelere karşı yapılan mücadeleye askerleriyle katıldılar. Hani önce diyorlardı ya biz cihad etmeyiz, savaşmayız. Bakın Peygamberden sonra savaşa da gidiyorlar. Taif halkı Müslüman olduktan sonra ticari, tarımsal ve askeri becerileriyle İslam'a çok büyük hizmetler ediyorlar. Arap Yarımadası'nın önemli şehri olan Taif, İslam coğrafyası için en önemli uzun süre önemini, bu önemini koruyor. Peygamberimizi taşladıklarına Cebrail aleyhisselam gelip ya Muhammed, seni taşlayan bu Taiflere bir beddua et, hepsini yerle bir ederim dediğinde Peygamberimiz ben lanet peygamberi değil rahmet peygamberiyim. Eminim onların soyundan gelenler Müslüman olacaklar diye dua etmişti. Evet, şimdi de boşluk doldurma sorumuz var. Boşluk doldurmada Bedeviler, Hadariler, hayvancılık, Hristiyanlar, kabilecilik, Kureyşler, putperestlik, Sakifliler, Senetül Vüfud, tarım, ticaret, Yahudiler. Aşağı yukarı hepsini işledik. Bakalım boşluklara ne gelecek? İslam öncesi dönemde Arap Yarımadası'nda sosyal hayat aynı atadan dünyaya gelen bireylerin oluşturduğu nokta nokta sistemine göre düzenlenir. Neydi bu? Kabilecilik vardı. Herkes kabilesini korumak, övmek zorundaydı. Hazreti Peygamberle görüşmek üzere Medine'ye gelen heyetlerin çokluğundan dolayı Hicri 9. yıla yukarıda da geçmişti. Senetül Vüfud, yani heyetler yılı. Göçebe bir hayat süren nokta nokta geçimleri sağlamak için nokta nokta yapar. Şimdi göçebelere ne diyorduk biz? Bedeviler. Nerede akşam orada sabah. Peki bunlar neyle geçiniyorlardı göçebe bedeviler? Hayvancılıkla sevgili arkadaşlar. Hayvanlar varmış, onlarla geçiniyorlar. Peki köy ve şehirlerde yerleşik hayat sürdüren kimdi onlar? Hadariler. Geçim kaynağı olarak ne yapıyordu onlar? Hem yerleşik hayatta oldukları için tarım hem de ticaret yapıyordu bunlar. Bakın Bedevilerinki neydi? Sadece hayvancılıktı. Çünkü yerleşik hayatları yoktu. İslam'dan öncesi dönemde Taif'te kim hüküm sürüyordu? Sakifliler.
Ayrıca başka Arap kabileleri ve nokta nokta yaşar. Bir de Yahudiler vardı. Medine'de de Yahudiler vardı. Araplar arasında inanç olarak ne yaygındı? Putperestlik. Putperestlik şu demektir. Allah var ama bize karışmasın. Bizim putlarımız var. Biz onlara her şeyi söyleriz. Onlar Tanrı'ya iletir bunu. Böyle inanç Allah'a ortak koşmaktır. Dolayısıyla şirk inancıdır. Bu şekilde inananlar da müşrik denir. İslam'da ne vardır? Tevhid inancı. Allah vardır, birdir, eşi benzeri yoktur. Hiçbir aracı yoktur. Tüm ihtiyaçlarımızı, isteklerimizi ne yaparız? Rabbimize direkt dua ederek ulaştırırız. Şurada Senetül Vüfud'u düzelttim. 17-21'de ne diyor? Yer alan ifadeleri eşleştirerek ifadenin yanındaki harfi yay ayracın içine yazınız. Tamam, eşleştirelim efendim. 17. sorumuz. Taiflilerin üzerine örtü örttüğü ve putlarını korumak için yaptırdığı yapılar varmış. Bunun ismi değerli arkadaşlar Beytür Rabbe'dir. B yazalım kısaca. Peki Sakif kabilesinin mensup olduğu bir üst kabile soruluyor. O da Hevazin'dir. Şu şekilde. Hazreti Peygamber Risaletinin ilk yıllarında Taif'in en meşhur şairi varmış. O en meşhur şair de Nabiga el-Cadi, E maddesi. Mekke'ye 48, Taif'e 24 kilometre uzakta bulunan en tanınmış panayır. O da Ukaz Panayırı. Burada alışveriş yapıyorlar. Tıp eğitimi almış Taif'in Beni İlaç kabilesinden olan doktoru varmış. O da nedir? Haris bin Kelede. Şimdi bu soru o kadar gereksiz bir soru olmuş ki, yani bu bilgileri bilseniz ne, bilmeseniz ne, değil mi? Bu kitabımızdaki bence en gereksiz sorular burada oluşmuş. Diğer sorularımızla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım buradaki sorularımızda da doğruya doğru, yanlış yanlış diyeceğiz. Taif'in coğrafi yapısıyla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi coğrafi bilgisi. Mekke'nin 90 kilometre doğusunda, deniz seviyesinden 1700 metre yükseklikte, Vec Vadisi üzerinde, yazlar sıcak ve kurak geçer, bol yağışlı ve bereketli bir yerdir. Kışlar sert ve soğuk geçer. Şimdi Taif'te az önce anlattığımız bütün özelliklerin çoğunluğu var zaten burada. Bir tanesi yanlış, onu söyleyeceğiz. C maddemizde Mekke'nin özelliği veriliyor. Yani yazlar sıcak ve kurak geçen yer Mekke idi. Hani ilk başta karşılaştırmıştık ya. Diğer sorumuza putperest olan Taifler tanrıça olarak kabul ettikleri Lat'a tapmıştır. Halk şehirde Lat için bir tapınak inşa etmiştir. Lat tapınağını da hac merkezi haline getirmeye çalışmıştır. Yani Kabe gibi yapmaya çalışmışlar. Verilen metinden hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diyor.
Lat, Taif şehrinin önemli putlarından biridir. Arap Yarımadası'nda Kabe dışında da hac mekanları vardır. Lat putu Taif'teki ticari faaliyetleri canlandırmıştır. Lat beyaz bir taşla tasvir edilmiş ve bu put için bir tapınak inşa edilmiştir. Taif ve Mekke arasında dini merkez olma mücadelesi vardır. Şimdi Mekke'yi tamam Kabe canlandırıyor ama Taif'te böyle bir canlılık bu yüzden yok. Çünkü orada tarım ve hayvancılık zaten var. Diğer sorumuz, Mekkeliler ve Taifler arasında eskilere dayanan bir ilişki vardır. İki şehrin hakim kabileleri Kureyşler ve Sakifler akrabalık ve ticaret yoluyla sıkı bağlar kurmuştur. Mekkeliler tarımla ilgilenmek ve yazlık yerli olarak kullanmak için Taif'te, Taifler ise ticaret hacminden faydalanmak için Mekke'de ikamet etmişlerdir. Bu yakınlık iki şehir halkını dini ve siyasi alanlarda rekabete düşmekten kurtaramamıştır. Taiflerin Lat putuna ait bir tapınak yapıp burayı hac mekanı olarak ilan etmeleri Mekke'nin önüne geçme çabalarından biridir. Ebrehe gibi uğraşmışlar. Verilen metinden hareket hangine ulaşılamaz diyor. Taifler sıcak aylarda Mekke yazlık olarak değerlendirmiştir. Taifler Mekke'nin önüne geçebilmek için Taif'i bir dini merkez haline getirmeye çalışmıştır. Kureyş ve Sakif kökleri eskilere dayanan akraba kabilelerdir. Taif ve Mekke arasında rekabet yok denecek kadar azdır. Mekke ticari faaliyetlerin yoğun olduğu bir şehirdir. Şimdi rekabet yok denmez. Adamlar bakın dini olarak da Mekke ile yarışmak istiyorlar. 25. sorumuz. Ukaz panayırıyla ilgili verilen bilgilerin hangileri doğrudur diyor. Hicaz'da kurulan en meşhur panayırlardan biridir. Mekke'ye 48, Taif'e 15 kilometre uzaktadır. Sadece Mekkeli ve Taifli tüccarların katıldığı bir panayırdır. Ticaretin yanı sıra sosyal ve kültürel faaliyetleri de yapılır. Arapların hayatına büyük önemi vardır. Buradakiler sadece Mekke ve Taif tüccarının katıldığı maddesi yanlış. Yani 3 yanlış ama diğerlerinin hepsi doğru değerli arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle Edirne şıkkı. Şimdi yine boşluk doldurma sorumuz var. Buralara şimdi ne diyor? Verilen bilgileri. Hicaz bölgesinde hangi şehirler bulunur? Şimdi Hicaz şehrinde Mekke var. Efendim Medine var. Bir de Taif var. Tamam, bu şekilde yazabilirsiniz. Mekke, Medine ve Taif diye yazacağız. Hazreti Peygamber'i Taif yolculuğuna çıkaran sebepler nelerdir? Şimdi buraya Ç maddemiz hüzün yılı var. Başka ne var bakalım? Boykot var. Müslümanların boykota uğramaları. Taifler hangi savaşta Müslümanlara karşı dolaylı olarak müşrikleri desteklemiştir? Evet. Taifler Bedir Savaşı'nda, ilk savaşta destekliyorlar.
Peki Taifliler ve müşrikler hangi savaşlarda Müslümanlara karşı birleşmişler? Uhud Savaşı'nda birleşiyorlar. Bir de Hendek Savaşı'nda birleşiyorlar. Tabi ondan sonra da yenemeyeceklerini anlıyorlar. B yumuşak G, I'yi buraya yazacağız. Ç ve H burada. C bura. D ve G buraya. Evet, kontrol ettiğimizde hepsi sırayla bu şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Sizler de kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, güzel yorumlar yaparak ve kanalımıza arkadaşlarınıza tavsiye ederek bizlere destek olabilirsiniz diyor. Yeni derste de görüşünceye kadar hepinize tüm derslerde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.